Sağa baktım yaktın, sola baktım yıktın. Sinem yine geldin, kalbe vurdun. Dünya döner dursa kim ne derse dese bu ritim bir başka. Bu gece bize hasta. Dum duma dum dum, dum duma dum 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 duma dum dum. Bu kalp yerinde durmaz, durmaz. Laf söz dinlemez asla, asla. Yaramaz gönül, yaramaz gönül uslanmaz. Kalp yerinde durmaz, durmaz. Laf söz dinlemez asla, asla. Yaramaz gönül, yaramaz gönül uslanmaz. İstanbul, Ankara, alem hasta fiyakana. Gözler üstünde dert oldun sen bu kıtaya. Sinem bu neyin havası, bu gönülün belası. Bu bu gönülün belası, bu gönülün belası. Dum duma dum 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 duma dum dum. Bu kalp yerinde durmaz durmaz. Laf söz dinlemez asla asla. Bu kalp yerinde durmaz durmaz. Laf söz dinlemez asla asla. Yaramaz gönül, yaramaz gönül uslanmaz. Kalp yerinde durmaz durmaz. Laf söz dinlemez asla asla. Yaramaz gönül, yaramaz gönül uslanmaz. Hiç durma. Dum duma dum.